yaparım. Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Fakat yaptıklarımızı asla kâfi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mesuliyetinde ve azmindeyiz. Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti tekiydi. Çünkü Türk milleti bildi birlik beraberlikle Türkçüleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin hürmetli olduğu terefi ve medenince sonunda ve kafasında tuttuğu Türk milleti Ebediyete atıp giden her on seneden, bu büyük millet bayramını, daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refahı kitle kutlamanı, sönülden dilerim. Ne mutlu, sönsün diyene!